Toplumda insanlar inandıkları ile yaşadıkları arasında bir çıkmazdalar. Çok güzel inanıyor ama çok güzel yaşamaya o inançları yetmiyor. Hani böyle ağır kasa bir araba olur da beygiri onu çekmeye yetmez ya. Güzel bir inanış var altta. Namaz kılmak istiyorum ben ya. İstiyorum yani, ben Rabbimin huzuruna gelmek istiyorum. Ama bir türlü ona güç yetiremiyor. Bir problem var, bir çelişki var burada. Demek ki yapmak istediğimiz amele yetebilecek bir inanç, yetebilecek bir güç içimizden gelmiyor. Az önce dediğim gibi ağır kasa bir araba var ama beygiri onu kaldırmaya yetmiyor. Nerede olabilir sizce burada problem? Demek ki inanma noktasında kendisini harekete getirebilecek kadar bir inanç henüz oluşmamış. O zaman bir olay daha var. Demek ki bu inanmanın da mertebeleri var diyeceğiz. Beni harekete geçirmeyen bir inanç, beni cumadan cumaya harekete geçirebilen bir inanç, beni beş vakit harekete geçiren bir inanç, beni teheccüdlere kadar harekete geçiren bir inanç. Demek ki beygir ne kadar kuvvetlense o arabayı o kadar iyi çekiyor. Şimdi biz tam bu noktayı anlamamız lazım. Bugün tamamen namaz konuşacağız. Konumuz namaz. Hatta yirmi bir günde aralıksız, kesintisiz ondan sonra tamamen namaz kılabilmenin formülünü bile konuşacağız. Ama temelde başka bir problem var altyapıda. Demek ki bizim o harekete geçmemizi sağlayabilecek inanç içimizden gelmiyor. O zaman inanmanın mertebeleri var. Mesela biz bu mertebenin ikisini çok zikrederiz. Taklidi iman deriz. Takliden birilerinden görmüşüm ama altyapısı boş. Sebep sonuç ilişkisi boş. Nefsimi o işi yapmak için ikna etme kısmı boş. Bir de tahkiki iman diyoruz değil mi? Daha böyle beygiri yüksek, çekeri daha kuvvetli. Peki o tahkiki imanı ele alalım. Onun da mertebeleri var mı? Var değil mi? Mesela nedir? İlmel yakin var, daha üstünde. Aynel yakin var, gözle görüp her şeyi Allah için müşahede edebilme. Daha üstünde hakkel yakin var, sanki onu hücrelerine kadar yaşıyormuş gibi. O zaman bizim namazda bile temel noktada başka bir problemimiz var. Biz inandığımızı yapabilecek noktada inanç kuvvetini taşımıyoruz. Bu da bizi harekete bir türlü geçirmiyor. Demek ki bizim nefsi ikna etmemiz gerekiyor bu namaz için. Nedenleriyle, nasıllarıyla nefsi ikna edersek bardak dolarsa kendisi taşar. Ne olarak taşar? İman olarak taşar, hidayet olarak taşar, amel olarak taşar, namaz olarak taşar. Şimdi o zaman şurayı anlamamız lazım. İnanç iradeyi doğrudan etkiliyor mu? Doğrudan etkiliyor. Bir insan inanabildiği kadar amel edebiliyor. Yoksa masada oturduk, namazın bütün güzelliklerini anlatıyoruz ama namaz kılamıyoruz. Demek ki benim iradeye geçebilecek düzeyde bir inancım yok. Şimdi bunu anlamanın başka bir yolu da Efendimiz Aleyhisselam acaba hangi yoldan başlamış? Bunu da anlamamız lazım. Çünkü az önce dedik ki bir insan inanmadığı bir şeyi irade edemiyor dedik. Doğru mu? Çok seviyorum, çok istiyorum diyoruz ama yapmıyoruz. Niye yapmıyor? Çünkü sevdiğini söylese, zikretse bile bir türlü yeteri kadar inanmamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam topluma baktığınızda önce İslam'ı mı anlatmış, yani ibadeti mi anlatmış önce, yoksa imanı mı anlatmış?
Önce inanç noktasını anlatmış. Zaten bir insanı inanç noktasında doyurduktan sonra şu ameli de yap demeye bile gerek kalmıyor, öyle değil mi? Demek ki biz inandırmadığımız bir şeyi insanlara yaptıramayız. Mümkün değil. Bazen oluyor yani. Abi ben bu arkadaşı sabahtan beri anlatıyorum, anlatıyorum, bunu yap, bunu yap dedim ama bir türlü yapmadı. Niye yapmamış adam? Demek ki adam inanmıyor. Demek ki senin sözlerin adamı ikna edememiş. Demek ki niye yapmam lazım? Bunun ahiretime faydası ne? Bu dünyada benim işime nasıl yarar? Ahirette işime nasıl yarar? Noktalarını adam bir türlü çözememiş. Kalbi ikna olmadığında bir insan bunu yapamıyor, değil mi? Şurayı anlamamız lazım. Allah Azze ve Celle önce imanı, daha sonra da ibadeti öğrenmemiz gerektiğini bize bildirmiş. Allah Resulü Aleyhisselam da bu şekilde bu işi tatbik etmiş. Zaten imansız ibadet makbul mü? Makbul değil. Zaten farz da değil, değil mi? İman olmadıktan sonra ibadetin ne ehemmiyeti var? Bir de bu işin zıttı var. Az önce şöyle bir ifade kullandım. Dedim ki yeteri kadar inanmadığından o arzu ettiği hayatı yeteri kadar yaşayamıyor dedim. Peki o yaşadığı hayat çok saplantılı, haramlarla dolu bir hayat olsa ve inanç hala güçsüz olsa bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? İnandığı gibi yaşamıyor, bu daha kuvvetli oluyor ve yaşadığı gibi bir inanış başlıyor. Yani bir insan bizim küçük gibi zannettiğimiz o amelleri yapmaya yapmaya, haşa küçük gibi zannettiğimiz günahları işleye işleye bir gün bir bakıyorsunuz inkara başlamış. İşte temelinde bunlar var maalesef. Bence temel noktayı biraz yakalıyoruz gibi, değil mi? Nedenli, niçinli inanma noktasında problemimiz var. Yani toplum bazı doğruları çok iyi biliyor. Çünkü Anadolu insanı burası. Hepsinin irfanı var. Ama toplum bildiği doğruları yapabilecek manevi gücü içinde bulamıyor. Yani namaz dediğinde adam belki canını verecek ama secdeye kafasını eğdiremiyor bir türlü. Çünkü o manevi gücü içerisinde bulamıyor. Şimdi biz dışarıda da birçok arkadaşla muhabbetler ediyoruz böyle farklı mecralardan. Bir gün yine bir arkadaşları topladık, muhabbet ediyoruz. Ne anlatacaksın abi dedi. Vallahi dedim işte haram, helal, cennet, cehennem anlatacağım. Dedi ki abi bize bunları anlatma dedi. Bak bizim içimizde bunları bilmeyen hiç kimse yok dedi. Bize biz helali haramı, cenneti cehennemi bilmemize rağmen neden namaz kılamıyoruz? Bunu anlat dedi. Ben cenneti bilmeme rağmen neden fedakarlık yapamıyorum? Bana bunu anlat dedi. Ben cehennemi bilmeme rağmen neden cehennemden gerisin geriye kaçamıyorum? Bana bunları anlat dedi. Problemi yakalıyoruz değil mi? İnsanlar biliyor. Bugün namazı sorduğunuzda namazı bilmeyen bir insan yok. Ama neden bu işi yapamadığı noktasında ciddi problem var. Şimdi mesela düşünün. Bir gün hastaneye gittiniz. Siz de hastanede bir hasta bakıcısınız. Hastanede de oldu ya işte yangın çıktı. Bir bölümde de felçli hastalar yatıyor yerde. Gidip bağırıyorsunuz adamları, diyorsunuz hastane yanıyor, hastane yanıyor, kaçın, siz de perişan olacaksınız. O adamlar size nasıl tavırda bulunur? Sadece gözüyle şöyle yapar, yatmaya ve uyumaya devam eder değil mi? Ötekine bağırsan desen ki amca bak yanıyor hastane, sen de içinde yanacaksın, kaçsana desen o adam da aynı tavrı yapacak mı? Şöyle bir gözünü kapayacak, yatmaya devam edecek. Neden bunu yapacak? Çünkü o adam bir şeylerin farkında ama onu amel edebilecek bir güç içerisinde yok. Yani o adamın kaçacak bir dermanı yok. Bak o adam hasta bir durumda. Hatta o kadar hasta ki sindirim sistemi bile doğru çalışmıyor. Yani o adama ağızdan yemek versen kabul ediyor mu? Etmiyor.
Peki ağızdan yemek kabul edilmeyince, yani doğrudan bilgi kabul edilmeyince o adamı nasıl besliyorlar bu sefer? Damardan bir yol açıyorlar ve o adamı damar yoluyla besliyorlar. Ne zaman o damardan besinler, yani eksik vitaminler, eksik mineraller tamamlanıyor, o adam birden canlanıp hayata geliyor mu? Geliyor. O adam canlandıktan sonra sıcaklığı hissederse senin o adama artık kaç demene gerek var mı? Gerek yok. Bak toplumda aynı bu durumdayız. Felçli haldeyiz. Kardeşim namaz kıl, bu çok iyi bir şey. Farz bir şey, şöyle güzel bir şey, şöyle cennetin bileti bir şey. Hepsini biliyor mu adam? Biliyor. Ama felçli hasta gibi kalkamıyor ya. Neden? Çünkü bir hastalık var ortada ve sindirim sistemi bozuk. O zaman bize ne düşüyor? Şu düşüyor. O adamdan bir manevi damar yolu açacağız. O manevi damar yolundan o adamı besleyeceğiz. Neyle besleyeceğiz? Bu iman dersleriyle, inanma dersleriyle, ne için inanması gerektiği dersleriyle, Allah'a güvenme dersleriyle. İman bunlar demek değil mi? Allah'a teslim olma dersleriyle. Bunlar iman demek. Bu derslerle besleyeceksin, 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 besleyeceksin. Vücut yeterli vitamin ve minerali aldığında adam birden teyakkuza geçecek ve ayağa kalkacak. Ondan sonra öyle bir adama namaz kıl demeye ihtiyaç var mı? Öyle bir adama onu demeye artık ihtiyaç yok. Demek şu an problem nerede biliyor musunuz? Adam günahın farkında, cehennemin farkında, namazın öneminin farkında, imandan sonra en önemli ameliyenin namaz olduğunun da farkında. Ama buna gücü yetmiyor bir adamın. Hangi gücü yetmiyor? Fiziksel gücü mü? Hayır. İçerideki o inanç gücü, yani iman gücü yetmiyor. Bakın farkında mısınız? Hangi konuyu konuşursak konuşalım altından çıkan problem iman hastalığı çıkıyor. Şimdi konu buysa eğer, sorun buysa eğer bizim de böyle sürekli aynı şeyleri şöyle tekrarlamamıza gerek yok. Namaz kılın iyidir. Namazın farzı on ikidir. Adam bunlardan dolayı bir problemi yok yani. Bir gün yine oturmuştuk böyle arkadaşlarla. Dışarıda muhabbet ediyorduk. Bir tane de amca geldi böyle, dedi ki hocam dedi sen bunları anlatıyorsun dedi. Sen ilmihal anlat dedi. Bak bu çocuklar dedi namaz kılmıyor dedi. Dedim ki bak amcacığım, ilmihal yeri geldiğinde tabii ki mecbur öğrenecek onu. Ama dedim bak bu adamların problemi başka. Bunlar namazı bilmediklerinden namaz kılmıyor değil dedik. Daha sonra da bak sor dedik. Biri Kur'an kursundan çıkmış, biri bir yerden çıkmış. Hafız arkadaş var biliyor musunuz? Çok üzücü bir durum değil mi? Hafız kardeşimiz ama namazı bırakmış. Veyahut bu adam Kur'an kursu da görmemiş olsa. Şimdi internette her şeyi bir dakikada öğrenen bir insan. Bunu öğrenemeyecek mi? Bunu da çok rahat öğrenecek. Demek ki bu arkadaşlar nasıl namaz kılmayı bilmediğinden namaz kılmıyor değil. Ne için namaz kılmayı bilmediğinden dolayı bu arkadaşlar namazdan kaçmış. Yani bu arkadaşın içerisinden namaz kılacağı kuvvet gelmiyor. Sebebi ne? Sebebi namazın kılmasının sebebini bilmemesi. Şimdi biz sebebi vermeden sonucu bekliyoruz. Namaz kılsın diyoruz ama sebep yok ortada. Şimdi sen un vermeden ekmek istesen olur mu? Mümkün değil. Demek ki bizim bu arkadaşlara yapabileceğimiz en büyük iyilik ne? Namazın ham maddesini vermek. Bugünkü ders bu olacak. Ve bugünkü ders Allah'ın izniyle bu namazın ham maddesi, sebepleri, gerekçeleri verildikten sonra bir insan yirmi bir gün bu namazı denese bir daha bırakmasının Allah'ın izniyle imkanı yok. Mümkün değil. Şimdi bir gün yine aynı hikayeler. Bir tane amca geldi. Amca kendisi namaz kılıyor, hanımı namaz kılıyor ama çocuktan da namaz kılmasını istiyor. Şimdi çocuğa hiçbir zaman iman anlatmamış. Hele çocukluk yaşında iman dersi almayan bir çocuk Böyle pimi çekilmiş bomba. Nerede patlayacağı belli olmaz. Adam da anlatmamış işte. Oğlum namaz kıl, canım namaz kıl. Namaz kıl derken dünyasını da açmış mı? Buyur atari oyunu, bilgisayar oyunu, istediğin tatil, istediğin bilmem ne, arkadaşınla gez. Maddi durum da iyi, vermiş, vermiş, vermiş. Ondan sonra bana dedi ki hocam dedi söyle bu namaz kılsın dedi. Dedim abi söylemekle oluyorsa sen söyle, sen namaz kılsın. İsteklerini yaz böyle, programı verir gibi. Ver adama, o adam namaz kılsın o zaman. Sorun söyleme noktasında değil. Sorun başka bir noktada. Çocuk ne için namaz kılacağı noktasına inanmıyor. Bir de biz şurayı anlamıyoruz. Bir anda bozulmayan bir şey bir anda düzelir mi? Mümkün değil. Bir anda bozulmamış ki o çocuk. Mesela yoğun bakımda bir hasta olsa. Bir ilaç verdim ayağa kalktı. Var mı böyle bir şey? Böyle bir şey yok. O adam bir anda o hale gelmemiş. Şimdi kazanla devrilen kaşıkla toplanır. Yani bir çocuğun, bir insanın, illa böyle çocuk demek istemiyorum yani. Kaç yaşında arkadaşlarımız var. Bir türlü namazın ehemmiyetini anlayamamış yani. Konuyu sadece çocuklara teksif etmeye de gerek yok o yüzden. Bunları anlayamadıktan sonra bir insan o altyapıyı dolduramadıktan sonra, inanç dediğimiz kısmı çözemedikten sonra biz istediğimiz kadar ona namaz kıl, namaz kıl, namaz kıl diyelim. Onun bize soracağı ilk soru şu olur. Ne olur? Niçin namaz kılayım ki? Şimdi biz bu noktaları doldurmamız lazım. Biz bir insana hadi yavrum Kur'an oku diyoruz ama Kur'an'ın verdiği ilahi mesajla onu bir türlü birleştiremiyoruz değil mi? Namazda da aynı hatayı yapıyoruz. Nasıl namaz kılacağını anlatıyoruz ama ne için namaz kılacağını biz anlatmıyoruz. Biz aslında ona balı yedirsek, olayın sebeplerini anlatsak, balı bolca yiyen biri ne yapar emice? Suyu gider kendisi arar. Onun sebepleriyle o insanı doldursak, ham maddeyi versek netice olarak zaten ortaya Allah'ın izniyle namaz çıkacaktır. Ondan sonra o arkadaşlar namazın önemini anlayamıyor. Ve dünyevi buluşmaları Allah'la buluşmaya tercih ediyor. Çünkü kiminle muhatap olduğunu bilmiyor. Ve dünya gözünde sürekli büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bizde de öyle oluyor değil mi? Maalesef yani. Şimdi dünya gözde büyüyor, büyüyor. Halbuki dünya dediğin ne böyle? Ufacık, minnacık oyun ve oyalanmak için yaratılmış bir şey. Ve Allah dünyadan büyüktür. Biz böyle bir buluşmaya gidebilecek inancı, yani gücü, yani kuvveti, yani o kasayı kaldırması gereken beygiri bir türlü oluşturmuyoruz. Yani iman sistemini oluşturmuyoruz. Bunu oluşturmadıktan sonra neticeyi beklememiz beyhude. Bakın ayet-i kerimede ne diyor? Müddessir suresinde diyor ki, sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir? Birileri cehenneme girmiş. Bunlar olacak maalesef, Allah bizi muhafaza etsin. Yaşanacak bunlar. Niye girdiniz bu cehenneme? Sebep nedir? Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Şimdi bu namazın sebebini, yani önemini, yani iman noktasını insanlara anlatmamız lazım. Bir insan için namaz küçükse eğer hangi mesele büyük olabilir ki? Buraları anlatmadığımızda durumumuz çok komik oluyor. İnançsız bir arkadaş gelse dese ki ben de namaz kılıyorum dese, ha hay diye güleriz değil mi? İşte o ateistin namaz kılması ne kadar komikse, inanan bir insanın da şu ibadeti yapmaması, namazı kılmaması o kadar komik bir durum ama biz maalesef bu asrın hediyeleri, asr felaket çocuklarıyız. Böyle bir ahir zaman çocuğuyuz. Böyle hediyelerle maalesef karşılaşıyoruz, denk geliyoruz. O yüzden bu işin altyapısını oluşturmamız lazım. Bence fark etmişsinizdir, namazın altyapısında bile iman meselesi saklı. Yani insanlar ne için namaz kılması gerektiği meselesini bir türlü oturtamadıklarından problem çıkıyor. İman sadece namaz değil, bütün noktalarda o kadar önemli ki. İman dediğimiz olay mekan belirler. Cennet mi cehennem mi? Amel dediğimiz olay, ibadet dediğimiz olay da makam belirler. Acaba o cennette veyahut cehennemde hangi mertebedesin diye.
Meleklerin bile gıpta ettiği, daha dünyada yaşarken cennet ile müjdelenen on sahabenin hayatı, Mehmet Yıldız'ın kaleminden. Asr-ı Saadet'te doğan on binlerce yıldız var. Ama onlar Resulullah'ın semasında parlayan ilk yıldızlar. Sıddıkiyet makamının sahibi Hazreti Ebu Bekir, adaletiyle bütün insanlığa örnek şahsiyet Hazreti Ömer, iki nur sahibi, meleklerin bile haya ettiği insan Hazreti Osman, İlim şehrinin kapısı, savaş meydanlarının güneşi Hazreti Ali. İşte onlar daha dünyada yaşarken cennet ile müjdelendiler. Sa'd bin Ebi Vakkas, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Said bin Zeyd. Bu güzide sahabelerin hayatlarını okurken sanki cennetle müjdelenen onlar değilmiş gibi sürekli cehennemden kaçan hayatları daha yakından göreceksiniz. En yakın kitap mağazasından, kitapyurdu nokta com'dan veya mybedestan nokta com'dan sipariş verebilirsiniz. Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.